Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte uzun zamandır video çekmiyordum ve Musab var. Bugün Slendrina oynayacağız arkadaşlar. Ne yazıyor burada? Slendrina. Medium'dan başlayalım arkadaşlar. O kadar başlayalım. Şimdi burada bir hava Oyunumuz başladı.
Nice, easy bro.
What's it for? Bu arada e, oyunda Slendrina annesi var.
Aa.
Slendrina e, bu oyunda sadece Slendrina var.
Atan gel. Gözükmüyor ki.
Slendrina bak gözüküyor işte. Gel. Bak bak şimdi.
Hiç gözükmüyor hiçbir şey.
Bence gözüküyor bak.
Beyaz yerler gözüküyor.
Bak görüyor musun?
Hı hı, azıcık gözüküyor.
Dur bir dakika.
Nasıl oynayacaksın ki Slendrina?
Abi oyun çok çok kötü. E, mid, medium'da oynuyoruz. Ben oynadım ben.
Ata ne yapıyor?
Lamba mı? Lamba bir bakabilir miyim? Göze. Close.
Lamba?
Lamba değil. Ya abi lamba yok mu?
<laughs>
Slendrina, Slendrina, sen, Silen.
Silen kafa.
Arkadaşlar Silen kafa öldürdü bize. Silen kafa bizi gerçekten e, pis bir yara.
Atan, Atan böyle.
Aha böyle. <laughs> Bunu silelim.
Böyle daha iyi.
Elini mi? Medium. Ne olacaktık biz? Arkadaşlar ne olacak?
O gezdir lan telefonu.
Bak.
Momo. Bak akıllı tavşan Momo. Ara ara. Allah Allah belasını ver.
Arkadaşlar bir tane.
Sen bu geri zekalının ağzına sıçayım.
Ben ben mum olmuş.
Orospu'nun
<laughs>
Orospu'nun evladıdır o. İnşallah sikilirsin bir gün. Momo geri zekalı kafa.
Bu sefer mumun ayağı var.
Ne? Ben oynayayım mı Atan?
Var ya bu beş dakika kadar geliyor. Ama kap, Granny kaplama değil bu. Başka bir oyun. Anladın mı? Oyun tam kendinden yapılmış yani.
Ata, ata bu sefer sen Ata bu sefer sen mi otur böyle ya?
Ne?
Ben oynayacağım ya.
Play, start. Ben bilmiyordum oyunu. Ben hiç oynamadım gerçekten. Bir daha.
Ya ben niye oynamıyorum?
Bir daha. Bir daha. Aa bak bak. Aa.
Atan gel. De. Oha böyle daha güzel.
Oğlum bir daha. Televizyon bir bok olmuş.
Oğlum ne yapıyorsun?
Ki dolabı saklan. Gelmesi lazım.
Ata sen sıra, ata sıra ben.
Sesi duydun mu? Ama doğal sakın, tamam mı?
Yodit.
Doğal sakın.
Tamam, bir daha oynayalım.
Tekrar. Do çabuk çabuk gir. Çabuk gir.
Ya biliyorum.
Tamam tamam git.
<laughs>
Çabuk akıllı tavşan. Gelmeden.
Akıllı tavşan.
Çabuk sesli ol.
Ay ananı. Oha bu ne lan?
Dur dur dur.
<laughs> Aman. O sırada mum arkanda.
Ben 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 oynamayacağım oynamayacağım. Korkunç.
<laughs> Ben atı atı.
Arkadaşlar. Ben tam da bir. Dur dur. Sizce oyunu. Diş. Sana bir tane solucan göstereyim.
Ne?
Arkadaşlar şimdi.
Ata Soldier oyunu oynayalım.
Dur arkadaşlar.
Decus. Dev zombi.
De, arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Gel Musa. Musa.
Ne oldu Ata?
Kuzeyfe ile birlikte biz bir şey bulmuştuk. Gel Musa. Muz. Muz gelse mi? Sessiz ol. Aziz abiler görmesin.
Ne oldu Ata? Ne? Ne buldunuz? Ne buldunuz yine?
Aziz abiler. Aziz abiler duymasın.
Kaşifler.
Aziz abi duymasın tamam mı? Aziz abi.
Ee, bu ne?
Senin anneannen var arkada.
Bu ne?
Bak şurada bir tane şey kasa var.
Ha?
Arkadaşlar şurada bir tane kasa var, size göstermiştim hani bir şey vardı ya.
Çık bakayım. Hani kasa?
Bak şurada kasa var beyaz. Onu almak istiyor musun?
Hani?
Musa bak görünmüyor mu? Beyaz.
Hani?
Bak beyaz. İşte görmüyor musun şunu?
Hani lan?
Kör müsün?
He.
O kasayı görmüyor musun?
He.
Bak gelse bir. Gir içeriye.
Ben hemen girdim oraya. Ama şunu alalım mı?
Neyi?
Şunu şunu.
İşte onu al al al.
Ah, elime batıyor. Ata ben şöyle tutayım o zaman.
Hı.
Ha ha ha.
Ben alayım mı şurada destek yapayım? Arkadaşlar destek yapmaya çalışıyorum. Dur şurada. Aa.
Ata.
Un. Un. Un dur. Arkadaşlar unu.
Atam on bin, atam on gibi beni bitirdiler.
Arkadaşlar saçma sapan bir video oldu. Gel.
Ne oldu?
Saçma sapan bir video ikincisi.
Atan oradan izleyeceğim. Atan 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 orada.
Back.
Atan
Hı.
Aha atan atan ittiriyor.
Ne ittiriyor musun? Ha dur.
Ne yalan güzel oldu.
Çing çing.
Atan aldı.
Oldu mu? Shit. Shit.
Bundan silah yapılır sonra. Ben silah yaparım.
Gel taramalı yapacağız. Gel ben ben öyle bir güzel yaparım ki.
Hayır atan. Ben taramalı yapabiliyorum.
Senin gözün e, gözün e, beyaz olur. Bu senin e, tişörtüne bakmak isterseniz çok güzel bir tişört bu arada. <laughs> Musa.
Oha bu ne oğlum, siz bunu görün.
Musa ben burada çıkarttım ben. Burada buldum bu arada şeyi. O böceği arkadaşlar burada buldum.
Hani lan böcek?
Bak o böceği ben burada buldum. O kasanı Kuzeyfe Muzeyfe ile orada bulduk. Muzeyfe.
Ama şimdi taş ee... Heh burada. Şimdi
Muzeyfe.
şimdi bana işe yarayacak. Nerede?
Böyle kesebilirsin bak. Çivisiyle değil. Arkadaşlar pürüzsüz bir Musi.
Bak şöyle yapacağız. Atan. A P P yapacağız Atan.
H P P ne? Bıçak. Bıçak.
Bak şuraya. Şöyle yapacağız Atan. Tamam mı?
Bıçak. Bıçak yapıyorum.
Tamam.
Ben de bıçak yapıyorum.
Atan. Böyle.
Aa bıçak. Arkadaşlar bu like atmazsanız ne yapacağız bunları biz Musi? Ve bu, iz, bunu keseceğiz değil mi? Like atmayanları bununla kesiyoruz değil mi? Musi.
Tarıyorum ben.
Evet e, Musi bak Musi'nin silahla e, kes, sizi e, tarayacağız. Bunu, bu bıçakla da sizi saplayacağız değil mi? Değil mi Musi?
Evet.
Like atmayanları.
Tamam.
Benim kakam geldi bu arada kaka.
Kanka.
Saçma sapan bir video.
Kanka der.
Arkadaşlar saçma sapan bir video ister misiniz? Yorumlar yazın.
Nasıl?
Ee,
Atan bugün köpük fabrikası açıyoruz.
sabın gücünü. <laughs> Ya yapma yapma. Hayır.
Bıçak çok görüşsüz arkadaşlar. Bu nasıl sizi bakın arkadaşlar bu bunu çok arkadaşlar bakın bunu bile kesti.
Hayır.
Kesiyor. Arkadaşlar kesti. Bakın bakın nerede artık yerde. Bir sürü kesebilirsiniz. Bu ne? Game mutfakta. Ben ben kakam geldi arkadaşlar. İşte arkadaşlar. Benim kakam geldi video. Kakam geldi gerçekten. Ah Musi gelsene. Çabuk. Ah. Neden burası böyle gözüküyor? Kakam geldi arkadaşlar. Ben yapıp yapacağım. Bıçak gözükmüyor. Bakın. Bir şey gözüküyor ha. Arkadaşlar. Video kapatmayacağım bu arada. Anne. Kakam geldi. Video açtık bu arada. Tamam kapatayım. Şey.